Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Toca Life World'ün yeni sürümü nasıl indirilir videosu çekiyorum arkadaşlar. Toca Life World yeni sürümü nasıl indirilir ona bakacağız. Yani hani Aqua Park gibi bir şey var ya orada hani böyle işte o sürüm nasıl indirilir ona birlikte bakacağız arkadaşlar. İlk öncelikle arkadaşlar Google'a giriyorsunuz. Hemen girsin. Evet arkadaşlar. Bu arada Google'ımı da değiştirdim. Yani neyse boş verin siz onu. Aramaya gidelim. Allah. Tatlı listesine girdim yanlışlıkla. Arkadaşlar donuyorsa sesim özür dilerim bu arada. Ya da ekran donuyorsa. Hadi. Heh. Arkadaşlar sonra buraya arkadaşlar ne yazıyorsunuz biliyor musunuz? Happy Mod yazıyorsunuz arkadaşlar. Mod. Bunu yazıyorsunuz ve yapıyorsunuz arkadaşlar. Bir dakika. Ses geliyorsa özür dilerim. Evet arkadaşlar, ben başka bir yere geldim bu arada. Arkadaşlar bu arada Happy Mod'un kendi sitesinden indireceksiniz arkadaşlar. Bu arada dışarıdan ses geliyorsa özür dilerim. Evet arkadaşlar, Happy Mod'un kendi sitesinin şöyle arkadaşlar hemen göstereyim size. Happy Mod'un kendi sitesi bu arkadaşlar. Https :// tr.happymod.com arkadaşlar. Happy Mod'un kendi sitesi. İkinciye tıklayacaksınız arkadaşlar. Sesim donuyorsa tekrardan özür dilerim arkadaşlar. Buna tıklayacaksınız. Evet, tıklayalım. Arkadaşlar tıklayalım. Bir dakika. Evet arkadaşlar. Geldim. Tekrardan. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bir dakika. Üf, bu ne ya?
Arkadaşlar çerez kullanıyor diye bir şey çıkabilir ama siz ona inanmayın arkadaşlar. Burada böyle bir işaret çıkacak arkadaşlar. Sonra altında arkadaşlar Download diye bir şey var arkadaşlar. Hemen göstereyim. Bakın arkadaşlar, beni iyice dinleyin yoksa indiremezsiniz arkadaşlar. Buna basmıyorsunuz. Bu olmuyor. Bu yalan. Arkadaşlar hepsi yalan bunun. Şöyle silgiyi de alayım, hemen göstereyim arkadaşlar. Hemen silgiyle silelim. Bu hepsi yalan arkadaşlar. Kırmızıyla çarpı yaptım. Daha demin sildim bu arada. Hepsi yalan onun. İnanmayın ona arkadaşlar. Benim söylediğim şey bu arkadaşlar. İndir APK ayraç içinde 9.15 MB olanı indiriyorsunuz arkadaşlar. Başkasını indirmeyin kesinlikle. Diğerleri yalan arkadaşlar. Buna bastığınız zaman zaten iniyor size. Önceki videomda da söylediğim gibi arkadaşlar, size zarar verebilir, işte sizin şeylerinize zarar verir falan diyor. Ama onlara inanmayın arkadaşlar. Aslında zarar vermiyor. Sevgili Google'ımız bize öyle söylüyor arkadaşlar. Ama aslında öyle bir şey yok. Dediğim gibi bunu buradan indiriyorsunuz arkadaşlar. Sonra bu inince arkadaşlar hemen göstereyim ben. İnince buradan çıkıyoruz arkadaşlar. Bu arada internetinizin açık olması lazım. Yoksa Happy Mod'a giremezsiniz. Buradan Happy Mod'umuza giriyoruz arkadaşlar. Hemen girelim. Arkadaşlar. Sesim donuyorsa tekrardan özür dilerim arkadaşlar. Yani sürekli sesim donuyorsa özür dilerim diyorsun diyebilirsiniz. Haklısınız ama ben yine de söylüyorum arkadaşlar. Evet, Happy modumuz geldi. Bu arada tabletim biraz yavaş, yani kasıyor arkadaşlar birazcık. Sonra buradan arama yerine Toca Boca işaretine tıklıyorsunuz ya da yazabilirsiniz. İstediğinizi yapın, bilmiyorum. Buradan arkadaşlar hemen göstereyim. Bunlara tıklamayacaksınız Toca World'ı indirmek istiyorsanız. Toca Life World en üstte çıkan, Toca Boca yazınca en üstte çıkan şeye tıklayın arkadaşlar. Hemen değişiklikler bölümüne bakın, orijinale gelirseniz orijinal, normalini indirirsiniz buradaki. Ama değişikliklere gelirseniz bakın.
Arkadaşlar size hangisini indireceğinizi de söyleyeyim. Arkadaşlar bunu indirmeyeceksiniz. Bakın %57 çalışma ama burada 63 çalışma yazıyor. Yani arkadaşlar burada 63 çalışma yazan yere tıklayın. Bakın arkadaşlar 63 çalışma yazan yere, yani buradaki Toca Life World mod 1.35.1, zaten ikisi de aynı ama bu 57 çalışan. Bunu indirmeyin arkadaşlar. Ama bu %63, bu daha iyi sizin telefonunuza veya tabletinize yüklenir arkadaşlar. Bende yüklendiği için Allah şöyle bir kur işareti çıkıyor arkadaşlar. Bende indirildiği için kur işareti çıkıyor. Ama sizde inmediği için indir APK artı OBB yazacaktır. Ya da sadece indir yazacaktır arkadaşlar. Ama bu videoyu hemen izlemezseniz yani o çıkmayabilir. Ben bakın, eğer zamanı geçerse, çünkü bende öyle olmuştu arkadaşlar, ya da bilmiyorum yani, ondan önce yazarsam daha hızlı indirme çıkacak sizin sadece karşınıza. Ya da APK olarak da indirebilirsiniz. Yani 5.play.ru önceki indirdiğimiz ya da arkadaşlar bir tane Çin sitesi var. Oradan da indirebilirsiniz. Başka videolardan da izleyip mesela YouTube'a böyle Toca Life World yeni sürüm nasıl indirilir yazarsanız arkadaşlar zaten çıkacaktır. Yani oradan videoları da eğer benim yaptığımı anlamadıysanız oradaki videolardan da izleyip yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İnşallah işinize yaramıştır yani. İsterseniz hemen deneyebilirsiniz yani. Kolay bir yöntem. Birazcık indirmesi uzun sürüyor olabilir arkadaşlar. Ama yine de hani iniyor arkadaşlar eninde sonunda. Neyse. Sizi daha fazla tutmayayım ben arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.